Ana! Kız ana! Ana! Ana!
Baba Allah belanı vere, bismillah, bismillah, bismillah. Allah belanı vere, insan dere uyandırır, Allah belanı vere.
Kız ne ettim kaldırdın beni?
Necati dede. Ama beni biri öldüremediniz, kurtuldunuz. Bir dayım bilsen.
Kız o nasıl? Kız o nasıl söz?
Ama o nasıl insan uyandırma, Allah belanı vermeye de yatırık. Of. Aman.
Suda geçireyim.
Aman yok istemiyorum, aman bana bir şey getirmek istemem. Of. Aman. Az kaldı anam kalbim tutar. Oy.
Ben ne ettim ki gitti sana?
O nasıl kaldı sen oğul, az kaldı öleyim. Aman, aman öyle de güzel bir rüya görürdüm.
Allah'ın sen ne gördün?
Rahmetli baban gördüm.
Babamı nasıl gördün?
Ölmemiş. Gelir birden kapıyı basır, kapıyı kırır.
Vallahi.
Aman gelir beni saçımdan tutur dışarı çıkardı, dışarı çıkırık bir dorat. Atır beni atın arkasına, terkisini atlandı, kıtık tıkı tık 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 tık. At bir de fıstıka kokur.
Allah.
Fıstıka kokur, havalanır. Aman gidirik gidirik Kaf Dağlarından aşırık. Orada bir düğün alayı, davullar, zurnalar, aman kuru yemişler, meyveler, çerezler xitlikte. Aman bizi beklir. Aman beni halife gelinlik giydirirler. Baban damatlık giyir, tıraş olur. Tam bizi odaya verdiler.
Ne oldu?
Fışkı oldu, bıraktın mı ki göreyim geldin rüyamı limon sıktı.
Kız ana sen onu boş ver de ben bir iş buldum.
Allah yarabbim sana çok şükür oğlum.
Vallahi. Hem de ana sağlam bir iş.
Vallahi. Ama ne dayın da çalıştıraydın, dayın da alaydın da.
He.
He.
Dayımı da çalıştıracağım da.
He. He.
Bir eksik var.
Ne?
Sermaye. Sermaye lazım.
Aman desem biraz rahatsızlandım ama. Kalbim tuttu.
Anne.
Ama.
Ana.
Ama. He.
Kız ana.
Ama. Ama.
Az bir şey bile ufak.
Aman oğul bende para ne arıyor? Aman gözlerim de karardı.
Ana vardı sende.
Aman oğul yok var. Bak ne diye aklıma geldi.
Ne?
Televizyon söyledi.
Ne söyledi?
Bankalarda kredi faizleri çok düşmüş. Git kredi al.
Ben.
He sen.
Kız benim neyim var, benim neyime versinler kredi? Hem benim kredim sen. Ana bank. Ana.
Ana banka ama iflas etti ana bank. Oğul için oydu. Ha?
Ana. Sende vardır böyle kıyıda.
Benim hortumcularımla senden dayın ama öbürleri yatır siz gezirsiniz. He vallahi. Para ne?
Bak sende vardır. Böyle kıyıda köşede böyle da kefen mefen.
Sen beni ne yapıyorsun?
Sen bizimkileri bilirsen.
Bizimkileri.
He.
Bilirim.
Git kilere.
He.
Üç tane saksı var.
Üç tane.
Baştakini eş. Eş, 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 eş. Orada bir anahtar var, buldun.
Buldum ha.
Fışkı buldun, ortadakine görmüşüm, onu eş. Eş, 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 eş. Buldun.
Ah.
İle hemen köşede dipte sandığım var.
Sandık var.
Kızlık sandığı. Onu aç.
Açtım.
Açtın. Üstünde üç kat naylon var. Onları kaldır, katlama. Şey olmasın, kırılmasın. Bir de kenara koy.
Koydum.
Koydun. Ortada bir tane bohça var. Onu kaldır, böyle köşeye koy, toz olmasın. Onu da içine bir 40 katlı çeyizlik bohça.
40 kat.
40 kat. Onu al, tek tek katla koy. Aç katla, aç katla, aç katla, aç katla. Geldik son bohçaya.
Paraya.
Onu da aç.
Açtım.
Heh, orada bir tane Kur'an-ı Kerim var. O beni çarpsın, 5 kuruş para yok. Vallahi.